Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir oyunla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Wildcraft oynayacağız. Bu Wildcraft oyununu benden bir takipçimiz istemişti. Oyun normalde ben de şeyden oynayacaktım. Tabletten. Ama tablette ikide bir sıkıntı çıkıyordu. Ekran kaydedicim falan duruyordu. Ondan çekememiştim. İşte. Oyun gerçekten bayağı güzelmiş. Siz de indirebilirsiniz. Oyunun içinde çok fazla hayvan var. Ekranda falan çok sıkıntı olmazsa size bazı şeyler göstereceğim. Abi bakın mesela şurada bir tane avımız var. Onu yakalayacağız. Abi bakın tilki. Tilki karakteri bende de var. Şu an online oynamıyorum ama online modu da var bunun. Para yatırdım falan sanmayın. Bunda şey yaptım. Bekleyin be arkadaşlar. Bu tilki karakterini açmamızı istiyor bizim. Ben bilgisayarda et yeme şeyini yapmayı unutmuşum. O yüzden bir şey yiyemeyeceğiz. Ama zaten açlıktan ölünmüyor oyunda. Bu panter mi çita mı karakteri çok güzel. Hatta size biraz oyun tanıtayım. Bu biraz tanıtım videosu gibi bir şey olsun. Bekleyin be arkadaşlar. Reklam çıktı. Çok kötü de bir reklam değil. Neyse. Açık kalsın. Tamam. Kapattık. Bakın oyunda ailemiz falan var. Onları geliştiriyoruz. Ben de biraz saçmaladım karakter. Aile üyelerimizle falan oynayabiliyoruz. Evcil hayvanımız falan oluyor. Kendimize özel evimiz var. Buradan sandık açıp karakter çıkarabiliyoruz. Şimdi size ben kendimde olan karakterleri göstereyim. Bekleyin be arkadaşlar. Videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, bende böyle bir kabadayı gibi bir kurt var. Böyle vaşağım var, tilkim var, kurdum var. Bu çitayı da dediğim gibi işte şey olarak aldım. Ben size bir şu tilkiyi göstermek istiyorum. Bu tilkiyi ben çok seviyorum. İlk kutudan çıkardığım şey bu. Bu aşağıda satın almıştım sanırım. Yok. Aşağıda kutudan çıkarmıştım. Ama 50 elmas falan vermiştim. Çok saçma bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Hadi neyse, tekli oyuncu da oynayalım. Böyle bir sürü haritası da var bunun, oynayabilirsiniz. Online mod da var, onu da gösteririm. Böyle karakterlerin kendine özel duyguları falan da var. Eğer çok isterseniz bu oyunun farklı şeylerini falan yaparım.
Çok taklacı bir şey bizim şeyimiz. Çok mantıklı bir kelime. Böyle birden fazla var bak. Birden atlarım. Al bakın gerçekten çok güzel bir şey yapacağım. Böyle saldıracak gibi sonra. Wow oluyor. Anladınız mı? Şimdi bir de bir taklacı Oo! Çok havalı bir şey yaptım. Sizde olmayan karakterleri de falan şey yapabiliyorsunuz. Arada sırada etkinlikleri oluyor. Bakabiliyorsunuz nasıl bir şeymiş falan diye. Böyle şeyimiz var. Oyunda fazla değil ama karakter var bir sürü. Çok da mantıklı bir cümle kurdum. Görevlerimiz var falan. Altın kazanıyoruz görevlerden. Çok isterseniz bu oyunun videolarını çok çekerim. İşte yani böyle bir oyun. Bu videoya çok fazla şey yapmayacağım. Uzun zamandır gelmesi beklenen bir videoydu zaten bu. Ama ben çekmedim işte, benim sıkıntım. Bir de size vaşak ve kurdu göstereyim. Sonra videoyu bitireyim. Ben mesela burada niye böyle bir cümle kurdum ben de bilmiyorum. Ha, ev falan düzenleme de var. Ama ben evimi hiç düzenlemeyi sevmiyorum. Çünkü hiçbir şey düzgün koyamıyorum. Nasıl koyulduğunu da bilmiyorum. Ama evinde falan donatabiliyorsun oyunda. Bir de şey karakterini göstereyim size, kurt. Tüm karakterler aynı gibi duruyor ama bazı karakterlerin kendine özel yetenekleri var. Mesela Şahin var, uçabiliyor. Vay canına. Bakın burada kartalmış. Bakın kartalın yeteneklerini göster. Oh, baykuş. Bekleyin. Sizde olmayan karakterlerin şeyini çıkarabiliyorsunuz, ona gıcık oluyorum. Taklacı. Bir de çakıldı ya. Bir de son olarak şu kurdu bir göstereyim size. Bakın böyle bir şey. Ve benim yardımcım kedi. İnanabiliyor musunuz buna? Bakın tüm karakterleri falan böyle inceleyebilirsiniz. Aslan var. Çita var. Görevlerden falan elmas kazanılıyor da ben elmasımı saçma sapan harcadım arkadaşlar. Siz olun, sakın kutu satın almayın. Böyle ayı falan satın alın. Ben biraz delilik ettim. Bunları alabilecekken gittim kutu açtım. Oyunda bazı bug'lar da var ama onları göstersem hesabım gözükür. Yani oyun bu kadar. Videoyu da çok uzun tutmak istemedim. Bye.